Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi bu ufak hemen health check metodumuzu yapalım. Bunu Postman'de yapacağım. UiPath'te yapmayacağım. Çünkü hepsini biliyorsunuz nasıl yapılacağını. Sizin de zamanınızı almayayım. Hızlıca şöyle health check yapalım. Bu API'nin çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Çalıştığını gördük. Olsun. Yine de bir health check yapalım. En azından böyle bir kontrolümüzün olduğundan haberimiz olur. Get metoduyla çalışıyormuş. Herhangi hiçbir şey istemiyor zaten. Send dediğimde arkadaşlar ben zaten ne almam gerekiyormuş? Pardon. 201 <laughs> created diyor burada. Tamam. 201 created görmemiz gerekiyor. 201 created, yani herhangi bir sorun yok. Burası gayet güzel çalışıyor. Aslında bu biraz kapanış videosu olacak. Bundan sonra eğitim serimiz bu son video, bu eğitim serimizin son videosu arkadaşlar bu. Ben dilim döndüğünce size bir API dokümanının nasıl okunduğu, Postman'de nasıl bunları test edebileceğimiz parametreli, token'lı, gördüğünüz gibi cookie'ler yaptık. Status kodlarına baktık. 201, 200'ler, bunlara baktık. UiPath Studio'da aynı şekilde nasıl HTTP request aktivitesiyle parametre verebileceğimizi, body'ye nasıl yazabileceğimizi, hangi metotları nasıl seçebileceğimizi, delete, put, post, patch ve benzeri. Ve burada da nasıl cookie ise mesela bir token verebileceğimiz parametresel olarak bunları anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için de eğitici ve keyifli bir seri olmuştur. Bir başka seride görüşmek üzere. Hoşçakalın.